Sabahleyin okula gelmişim serviste uyuya kalmışım arkadaşımla gezerken mis gibi mis gibi kızartmak kıyıyor mis gibi mis gibi kızartmak kıyıyor oh oh çay da yanında oh oh çay da yanında kahvaltı sofrası tamam ama benim karnım hala İçmemem gerek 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 Allah Allah gerek. Yastığını mı gerek? Zemini mi gerek? İçilmem gerek. gerek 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 Allah Allah gerek. <laughs> Parlayan yıldızlar takımı.